Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Hem üniversite adaylarının hem de ailelerin aklında pek çok soru var bildiğiniz gibi. İşte bu soruların cevaplarını bugünkü programımızda da değerli hocamızdan, mezunumuzdan ve öğrencimizden almaya devam edeceğiz. Aslında yine adaylar için yol gösterici olmaya çalışacağız. Bugünkü programımızda Fen-Edebiyat Fakültesi bünyesinde yer alan ve Başkent Üniversitesi'nde yüzde yüz İngilizce ve yüzde otuz İngilizce programlarıyla ön plana çıkan Psikoloji bölümünü daha yakından tanıyacağız sevgili izleyiciler. Başkent Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı Doçent Doktor Zuhal Yeniçeri Kökdemir hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Merhaba Özgün Hanım, hoş buldum. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Mezunlar adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Psikoloji Bölümünden iki bin yirmi üç yılında mezun olan ve şu anda yine Başkent Üniversitesi'nde yüksek lisansına devam eden Özgün Koç bizlerle. Hoş geldiniz.
Merhabalar Özgün Hanım, hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz. Öğrenciler adına da sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Psikoloji Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Nehir Hacıoğlu da bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet Zuhal Hocam, yine adaylar için önemli bir sürecin içerisindeyiz.
Evet.
Psikoloji bölümü tabii aslında gerçekten tercih listelerinde adını çok sık duyduğumuz bölümlerden de bir tanesi. Başkent Üniversitesi'nde yüzde yüz İngilizce ve yüzde otuz İngilizce programlarıyla ön plana çıkıyor dedim. Ben tabii ayrıntıları sizden alalım hocam. Bölümü, alanı daha yakından tanıyalım.
Özgün Hanım, aslında psikoloji bir bilim alanı bildiğiniz üzere.
Evet.
Fakat sanırım artık bir on yıla yaklaştı. Özellikle son yıllarda bir meslek de kazandırdığı için, çünkü sadece psikoloji, dört yıllık psikoloji bölümü mezunları psikolog unvanını alarak mezun oluyorlar ve ilgili alanlarda çalışma yetkinliğine sahipler.
Evet. Evet.
Dolayısıyla da çok büyük yoğun bir ilgi var.
İlgi var.
Aslında hani Türkiye'deki üniversitedeki bölümlere baktığınızda zaman zaman çok yoğun ilgi gören, sonra bu ilginin giderek azaldığı ve başka bir bölüme o ilginin kaydığını görürüz. Biz de o psikolojide bu ilgi ne zaman biraz duruluru e, <laughs> bekliyoruz açıkçası ama çok olmadı.
Hesaplamaya çalışıyorsunuz.
E, ama genelde öğrencilerin e, hani bu bilim ve araştırma kısmından daha çok son yıllarda mesleki kısmına çok odaklı geldiklerini görüyoruz.
Evet. Değil mi hocam? Çünkü böyle bir kaygı var aslında tabii ki.
Var. Tabii e, her bölüm, üniversitelerdeki her bölüm Türkiye'de bir meslek edindirmiyor doğrudan. E, psikoloji böyle bir avantaja sahip.
Evet.
E, fakat bu bizim yani bu alanda çalışan öğretim üyelerini birazcık kaygılandırıyor. Çünkü işin e, bilim kısmını, araştırma kısmını es geçerek sadece psikolojinin alt alanlarından birini lisansta edinme amacı ve gayesi ve motivasyonuyla gelen öğrenci ne yazık ki psikoloji öğrenmiş olmuyor.
Bilim kısmı. Bu doğru bir yaklaşım değil o zaman.
Ve doğru bir yaklaşım da değil çünkü Avrupa'daki psikoloji eğitiminin süresi, yılı, içeriği biraz daha farklıdır. Türkiye'de daha çok Amerika'daki sistem var. dört yıllık lisans eğitimi. Avrupa'daki ülkeler genel olarak üç artı iki sistemi kullanıyorlar.
Evet hocam.
Yani öğrenciler üniversiteye girdiğinde üç yıldan sonraki iki yılı da okuyup aslında lisansüstü mezun olarak da mezun oluyor.
Hı hı, hı hı.
Yani lisansüstü eğitim de almış oluyorlar içinde ama bizdeki dört yıllık bir lisans eğitimi.
Almış olarak, evet.
Dolayısıyla psikolojinin bir alt alanında uzmanlaşmak için e, lisanstan sonra yüksek lisans eğitiminize devam etmek gerekiyor. Oradaki uzmanlıktan kastımız da şu: psikoloğun önüne gelen her e, sıfat için, mesela klinik psikolog, sosyal psikolog gibi o baştaki gelen sıfatın yüksek lisansını en az seviyede, tercihen mümkünse doktorasını da yapmanız gerekiyor.
Evet. Var. Evet. Evet.
E, dolayısıyla e, hani buradaki vurgulamak istediğim şey, öğrenciler hani ben terapi yapmak istiyorum <laughs> ya da işte doğrudan narratif işte bir klinikçi olmak istiyorum diye geldiklerinde evet doğru yerdeler.
Deyip, değil mi? Tanıtım günlerinde soruyorlar mı hocam? Evet.
Yapmaları gereken ilk şey öncelikle bir lisans eğitimini tamamlamak psikoloji alanında.
Ama sonrası var.
E, ama e, psikoloji lisans eğitimi bundan ibaret değil. Psikolojinin dört tane temel alt alanı ve neredeyse seksen doksana yakında e, Amerikan Psikologlar Birliği'nin tanımladığı daha spesifik alt alanları var. Dolayısıyla da psikolojinin özünü, temelini, o bilimsel tarafını anlamadan tek bir uzmanlık alanında bir uygulama yapmaya çalışmak e, aslında bilimsel temelini tam almadan yapacağınız için hani o üfürükçüye gittimden çok az uzaklaşabilir aslında. Dolayısıyla iyi bir klinik psikolog olmak için önce psikolojinin A B C'sini e, bilmek gerekir.
Temelini bilmek.
O yüzden de hani son yıllarda ben klinikçi olacağım, niye mesela işte e, bilişsel dersi alıyorum ya da sosyal psikoloji dersi de alıyorum e, soruları geliyor.
Böyle sorular geliyor mu hocam?
Evet, e, ama bu olmak zorunda. Evet, çünkü davranış, yani anormali tanımlayabilmemiz için önce normali tanımlamamız lazım.
Lütfen alanı iyi tanıyalım hocam.
Normali tanımlayabilmemiz için de A B C'sini, yani davranışı, bilişsel sistemleri ve duyguyu anlayabilmemiz gerekiyor. Ve bunları da birbirinden parça pinçik ayıramıyoruz.
Bunu da temel derslerle tabii ki.
Bir bütünü var. Dolayısıyla önce bunu özümsemek gerekirse daha sonra uzmanlaşılabilir elbette.
Bir bilim olduğunu bilmek, lisans eğitiminde siz bu temel bilgileri, değil mi hocam, aslında bu dört yılda
Evet.
Evet.
Çok yoğun bir süreç geçiyor ve nelerle karşılaşıyor bu dört yılda adaylar hocam?
Kesinlikle, özellikle ilk senede bir bilimsel e, nosyon veriyor, hazırlık aşaması.
Hı hı. Hazırlık gibi değil mi? Evet.
Yani bunu lütfen hani o İngilizce dil hazırlığı gibi düşünmeyelim. E, aslında liseden çıkıp buraya gelen öğrenci bilimsel araştırma yöntemleri, bilim nedir, bilim felsefesi nedir, eleştirel düşünme nedir? Daha yoğunluklu bu derslerimizle birlikte aynı zamanda da biyoloji gibi, e, temel matematik gibi e, psikoloji öğrencilerinin e, kendi alan derslerine geçtikleri zaman ihtiyacı olan işte matematikteki olasılık gibi ya da matematiksel düş, analitik düşünme becerisini kazanmaya yönelik bu temel dersleri alıyorlar.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla e, aslında milli eğitim sisteminin her bir aşamasında edinmeleri gereken diyelim o bilimsel bakış açısına, çünkü e, hani bilim alanı dediğimizde bilimsel bilgi den bahsediyoruz.
Değil mi hocam? Evet.
Dolayısıyla bilimsel bilgiye ulaşmanın yolu, yöntemi var. Araştırma yöntemleri, ardından gelen istatistik dersiyle de öğrencilerimize yoğunluklu olarak o bilgiyi nasıl üreteceklerini ve bilimsel bilgiye nasıl ulaşacaklarını göstermeye çalışıyoruz.
Aktarıyorsunuz. Evet.
Tabii günümüzde bilgi o kadar hızlı üretiliyor ki o bilginin hepsini vermemiz zaten mümkün değil ama nasıl ayırt edecek, nasıl bulacak?
İnanılmaz hocam. Tabii. Tabii. Nasıl bulacak? Evet.
Yani aslında o beceriyi kazandırmaya çalışıyoruz.
O yolu öğrenmesi.
Çünkü ondan sonrasına her türlü günümüz teknolojisine ulaşması zaten mümkün.
yüzde yüz İngilizce ve yüzde otuz İngilizce programlarınız var hocam.
Evet.
Burada içerik olarak aynı ama eğitim dili tamamen farklılaşıyor.
Ee, hemen hemen bütün kataloğu aynı içeriği. Sadece yüzde otuz İngilizce programımızda ileriki sınıflarda da, yani üçüncü, dördüncü, üçüncü, ikinci, üçüncü sınıfta da öğrencilerimize akademik İngilizce ile İngilizcelerini destekliyoruz.
Evet hocam.
İngilizce dilindeki programımızda bu desteklemeyi yapmıyoruz. Çünkü öğrenciler zaten doğrudan İngilizce dilinde verilen bir eğitime bilerek gelmiş oluyorlar.
Evet.
Onun yerine de biraz daha yöntem ve istatistik dersleri var. Dolayısıyla bütün katalog aynı. Sadece iki ya da üç dersimiz birinde akademik İngilizce devam ederken diğerinde dediğim gibi yöntem biraz daha araştırmaya yönelik bir program. Ama bir, bir, tam olarak birbirinin aynı programı aslında. Dolayısıyla içeriğinde bir farklılık yok. En az yüzde otuz programımızda da aslında bütün derslerimizde kullandığımız materyallerimiz, sınavlarımız hepsi İngilizce.
Yine hocam. Yine İngilizce karşılarına çıkıyor.
Evet, derste kullandığımız anlatım dili yüzde otuz İngilizce programımızda özellikle uygulamalı dersler için ya da klinik dersler için daha ana dilimizi kullanıyoruz.
Evet.
Çünkü öğrencilerimizin çok önemli bir kısmı mezun olduktan sonra uygulamada kalacaklarsa genellikle ülkemizde bu işin uygulamasını yapıyorlar.
Tabii. Yapacaklar uygulamayı.
Ama araştırmaya yöneleceklerse bu daha çok tabii daha uluslararası olmak zorunda. O yüzden daha hibrit bir eğitim dili kullanıyoruz yüzde otuzda. Ama e, tamamen İngilizce programımızda bunun hemen her şeyi tamamen İngilizce.
İngilizce olarak karşımıza çıkıyor. Hocam bilgiler almaya devam edeceğiz ama bu alanla ilgili ilk olarak böyle bir giriş yapmak bence çok da güzel oldu. Çünkü alanı iyi tanımaları, bilmeleri Ben uygun aday mıyım, psikoloji okuyabilir miyim? Değil mi? Çok önemli. Sevgili mezunumuzu biraz daha yakından tanıyalım. Siz yüksek lisansınıza devam ediyorsunuz. Yine Başkent Üniversitesi'nde.
Evet. Evet, Başkent Üniversitesi'ndeyim.
Öğrencilik devam ediyor yani.
Öğrencilik yaşam boyu devam edecek.
<laughs> Ne güzel.
Yani o güzel bir şey e, aslına bakarsanız.
Bu bakış açısı çok önemli herhalde.
Yani e, özellikle şu, ya benim düşüncem şu yönde, bir psikoloğun en azından e, kesinlikle sahip olması gereken bir tane nosyon. Yani çünkü e, gün geçmiyor ki yani on yıl önce kullandığımız bilimsel e, çerçeveler, teorik çerçevelerle şu an kullandıklarımız tutmayabilirler. Çünkü yani sürekli ilerleyen bir tane bilim yapısı içerisinde durum. E, o yüzden e, durmadan o bilimsel okur yazarlığı, e, literatürü, alan yazını bilmeyi, güncellemeyi durmadan devam ettirmek gerekiyor.
Aslında gerçekten hızlı geçen, dolu dolu geçen bir dört yıldan söz ediyoruz. Gerek teorik bilgiler, gerek uygulamalar. Sizin öğrencilik hayatınız nasıldı?
Yani ben öğrencilik hayatımda çok disiplinliydim diyebilirim aslında. Yani ne yapmam gerektiğini e, biliyordum. Birinci sınıftan e, girerken vermiştim zaten kararımı. Ne istediğimi bilerek girdim.
Hı hı.
E, yani evet, psikoloji denk geldi e, tercihlerden. Fakat geldiyse ben bunu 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 yapmak istiyorum.
En iyisini yapmak durumundayım.
Yani kendim için e, en iyi sürecin o olacağını düşündüm. Hiç de sapmadım o süreçten. Yani bundan da en ufak herhangi bir tane tereddütüm hala yok. Pişman da değilim. E, o konuda gayet e, iyi kararlar aldığımı düşünüyorum. E, çok fazla gönüllü aktiviteyle geçti benim e, lisans hayatım. Ona ek olarak e, dersler şöyle e, çok keyifliydi. Covid dönemine denk geldiğim bir dönemim oldu. İkinci sınıfta Covid dönemindeydik. Hatta hocam sizle sosyal psikoloji online <laughs> işlediğimiz dönemler yani.
Evet, hatırlıyorum. <laughs>
Dördüncü sınıfta da tabii deprem felaketi oldu.
Maalesef.
Ee, fakat yani e, o süreçte bırakmamak e, en iyi şey aslında. Yani lisans hayatı boyunca benim arkadaşlarımdan özellikle gördüğüm en büyük problem şu oluyor psikolojide. Ben hangi alt alanı seçeceğim, nereden ilerlemem gerektiğini bilmiyorum.
Tam size bunu soracaktım. Siz klinik psikoloji alanında yüksek lisans yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bu alana karar vermiş miydiniz önce?
Hı hı. Evet. Benim hep e, tıp ve yani klinik bilimlere en azından ilgim vardı.
Merakınız vardı.
Evet, yani benim ailemde şu an e, tıp doktoru olmayan bir tek ben varım. <laughs> E, o yüzden onun bir evet nüfuzu var.
Ama siz de yine klinik alanda çalışarak
E, kesinlikle bir nüfuzu var üstümde.
E, ve yani mutluyum. Şu an gayet iyi bence.
Hı hı. Öğrencilik hayatı devam ediyor.
Devam etsin.
Değil mi?
<laughs> Ettikçe edebilir, evet.
Devam etsin. <laughs> Evet hocam, aslında güzel bir örnek gerçekten. Bu alanı bilerek ve isteyerek de yüksek lisansa devam etmek. İşte yüksek lisansta biraz daha alanda uzmanlaşabilmek, değil mi hocam? Alanı tercih edebilmek ve ilerleyebilmek mümkün.
Evet, tabii ki bir psikoloğun istihdam edilmesi için illaki bir alanda uzmanlaşması gerekmiyor ama bu ne yapmak istediğiyle ilgili bir şey. Yani psikolog unvanıyla da bir yerde istihdam edilebilir.
Tabii.
Ee, ancak hani daha uzmanlaşmak, bunu daha başka bir seviyeye götürmek ya da işte yapmak istediği şeyle ilgili.
Evet.
Ama tabii Özgün e, ne istediğini bilen biri. Yani dolayısıyla hani öyle olduğunda e, çok net ama tabii ilk geldiğinde öyle miydi ben çok hatırlamıyorum.
Çok net değil mi hocam? Evet.
Belki konuşmadık ilk geldiği seneyi. E, ama bazen hiç bilmeden gelmek de güzel. Çünkü hani hepsinin tadına bakıp, alt alanların tadına bakıp sonra karar vermek. Bazen staj yapıyorlar ve diyor ki benim istediğim değilmiş. Çünkü staj, tabii ki staj her zaman hani bunu yapmak istediğimi yapayım değildir.
Değişebiliyor değil mi hocam?
Bazen onu yaparsın ve onu istemediğini görürsün. Aslında bence en büyük faydası stajın e, budur.
Güzel bir süreç. Bence de. Evet hocam.
E, dolayısıyla hani, hani Özgün'ün şansı, şimdi bir de Labirent Psikoloji Araştırmaları Merkezimiz var. Özgün orada da e, sürekli orada gönüllü çalışmalarını sürdürüyor. E, dolayısıyla hani e, bu böyle olunca tabii onun için o sürekli yaşam boyu öğrenme süreci keyifli hale geliyor.
Devam ediyor.
Evet ama o çok şanssız bir dönemden geliyor. Yani kendi de söyledi. Hem pandemi hem de Türkiye'deki o malum iki yıl önceki deprem süreci, ardından üniversitelerin bir süreliğine ne yazık ki eğitim öğretiminin durdurulması.
Tabii hocam. Maalesef.
Çok uzaktan bir eğitim almak durumunda kaldı ama ben bölüm olarak da bu konuda aslında karnemizin çok kötü olmadığını düşünüyorum. Çünkü sadece e, müfredat yok üniversitede yani ama konuyu yetiştirmeye çalışmaktansa yani öğrencilerimizin hem fiziksel ama özellikle de psikolojik sağlıklarına çok dokunmaya çalıştık. Bu konuda açıkçası içim içim çok rahat bu konuda.
Ki yaşananlarla değil mi hocam? Tabii ki.
Tabii elimizden geldiğince.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla yine de hani o dönemden gelip başarılı olabildikleri için de e, mutluyum.
Başarılar diliyoruz biz de bu süreçte sizlere.
Teşekkür ederim.
Ve üçüncü sınıf öğrencimiz sevgili Nehir Hacıoğlu, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Siz yüzde yüz İngilizce programının öğrencisisiniz. Nasıl tercih ettiniz bu alanı?
Evet, evet.
Hep hayaliniz miydi?
Em, e, açıkçası ben hep psikoloji istiyordum ve yüzde yüz İngilizce alanın açıldığını duyduktan sonra ben direkt hani e, ilk seçeneğim hatta e, yüzde yüz burslu başkent yüzde yüz İngilizceydi. O yüzden gelmesine çok sevindim.
Ve burslu mu kazandınız?
E, e, bursu kazandım ama yüzde elli burslu kazandım. İkinci seçeneğim de oydu zaten.
Ne güzel.
O yüzden hani mutluyum ve hani gerçekten psikolojinin istediğim şey olduğunu fark ettim ama psikolojinin e, hayal ettiğimden farklı bir şey olduğunu da fark ettim.
Hı hı. Hı
Ee, yani üçüncü senemdeyim ama yine de bir sürü şey öğrendim ve gerçekten bu kadar alt alan olduğunu bilmiyordum ben de girerken.
Hala yeni yeni şeyler öğrenmeye devam ediyorsunuz eminim.
Hala evet, seçmeli derslerle beraber farklı alanları öğreniyorum.
Üçüncü sınıf zor bir sınıftır. Yanılmıyorum herhalde.
Evet, <laughs> biraz öyle.
<laughs>
Evet ama güzel yani şu an gerçekten çok mutluyum o yüzden. Ee, Bayağı da hani böyle e, nasıl desem zorlasa bile böyle dersler gerçekten günün sonunda iyi ki hani bu dersi almışım dediğim bir sürü dersim oldu.
Hı hı. Hı hı.
Zorlasa bile hani normalde insanların sorduğu sorulara cevap veremiyordum hani ilk senemin sonunda.
Hı hı.
Ama şu an hani insanlar böyle bir şeyleri merak edip sorduklarında cevap verebilir olduğumu görüp aslında ne kadar günlük hayata aktarılabilir bir bölüm olduğunu fark ediyorum. O yüzden güzel, evet.
Ne güzel.
<laughs>
Ee, aslında üçüncü sınıftasınız ama şimdiden ileriye dönük planlar, programlar var mı? Mezuniyet sonrası için.
Em, Var gibi yani ne kadar uygulayabilirim bilmiyorum ama ben birazcık daha araştırmacı kalmak istediğim için akademisyenlik düşünüyorum açıkçası.
Ne düşünüyorsunuz? Hı hı.
Hani yüzde yüz İngilizce programı o yüzden seçtiğim için de biraz mutluyum çünkü o alana dönük çok fazla hani fırsatım var.
Evet.
Ee, o yüzden yani öyle düşünüyorum ama klinik değil gibi benim aklımda.
Hangi alt alanda düşünüyorsunuz?
Ee, Birazcık daha nöropsikoloji alanında ilerlemek istiyorum gibi.
Aa, ne güzel, ne güzel.
Evet, umarım olur.
İşte farklı bir alan karşımıza çıktı.
<laughs> Evet.
Ee, ve öğrencilikte buna karar veriyor olmanız da çok güzel bir fırsat aslında.
Evet, yani alt alanların birçoğunu tanıma fırsatı oluyor lisansta.
Hı hı, hı hı.
Ee, gerçek manada isteyip istemediğimi artık hani mezun olurken belki fark edebilirim ama şu anlık aldığım, hani nöro, nöroya dair aldığım alt alan e, böyle şeyleri, dersleri gerçekten çok güzeldi.
Dersleri. Hı hı, hı hı.
O yüzden birazcık daha benlik olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Ne güzel.
Evet.
Şimdiden başarılar diliyoruz. Umuyoruz istediğiniz gibi gitsin bu süreç.
Teşekkür ederim. Umarım.
Peki dersler önemli tabii ki ve hızlı geçen bir süreçten bahsediyoruz.
Evet.
Üniversite yaşamı nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor. Yine hani ben de Özgün gibi gönüllü çalışmalara mümkün olduğunca katılmaya çalışıyorum. Hani lisansta edinebileceğim ne kadar fırsat varsa onu yakalamaya çalışıyorum elimden geldiğince. E, staja başladım ben de mesela.
Hı hı. Nasıl geçiyor?
E, kliniği de tecrübe etme fırsatım oluyor.
Öyle mi?
Evet. Hı hı. Yani güzel bence. Psikolojinin hani şeyleri çok güzel. Sosyal bir alan olduğu için birçok şeyde e, gönüllü olup çalışmak aynı zamanda bölümü de destekliyor bence.
Hı hı. Staj da önemli bir tecrübe aslında bu süreçte.
Hı hı. Evet.
Nasıl geçiyor staj süreci?
Stajda yani orada terapistlerin ne yaptığını görmüş oluyorum aslında.
Hı hı.
Yani ben orada tabii ki etik olmadığı için e, göremiyorum aynen.
Bir gözlemcisiniz değil mi?
Sadece hani bir dış gözlemci olarak çalışma ortamında bir psikoloğu görmüş oluyorum en azından. Bu da bence çok güzel ve kıymetli bir şey yani. Umarım herkes yapabilir.
Klinik psikoloji alanında böylece tanımış oluyorsunuz.
Klinik psikoloji alanında tanımış oluyorum, evet.
<laughs> Hocam farklı alanlarda staj yapabilme olanakları oluyor mu
Öyle.
Var aslında bizim bölümümüzde lisans mezuniyeti için bir ön şart değil staj.
öğrencilerimizin?
Yani zorunlu yapmıyorlar, gönüllü.
Gönüllü.
Fakat bu gönüllülük şu anlama gelmiyor. Yani istedikleri yerde gidip kendileri bir staj yapıyorlar anlamına gelmiyor. Öncelikle bir staj koordinatörümüz var bölümde.
Hı hı.
O hocamızın bunu onaylaması gerekiyor. Bölüm başkanlığımızca onaylanması gerekiyor.
Hı hı.
Daha sonra üniversitemiz ilgili sigorta işlemlerini tamamlıyor. Bunun üzerine yazışmaları yapıp onay verdiğimiz kurumlarda öğrencilerimiz, evet, yani aslında yasal bir staj sürecinden geçiyorlar.
Staj yapabiliyorlar. Evet.
Fakat mezuniyet için şart değil. Yani isteyen öğrencilerimiz yapıyor. Çünkü hani doğrudan uygulamalı bir alanda çalışmayacak öğrencimiz için ya da bunu denemek, deneyimlemek istemeyen bir öğrencimiz için gerçekten biraz zorlayıcı ve zaman alıcı olabiliyor.
Tabii. Tabii.
O yüzden de onlar daha çok laboratuvarda daha araştırmalar yürütmeyi tercih ederken uygulama alanlarını görmek isteyenler de yine söylediğim yasal süreçleri ve onayları takip ederek geçirdikten sonra stajlarını yapabiliyorlar farklı kurumlarda.
Tabii ki. Geçirdikten sonra değil mi hocam? Evet. İşte sevgili Nehir ona güzel bir örnek.
Nehir gibi, evet. Evet.
Aslında farklı bir alanı da görmek, tanımak istemişsiniz. Ve staj süreci bunun için güzel bir fırsat olmuş.
Kesinlikle evet.
Hocam tabii en önemli sorulardan bir tanesi iş imkanları.
Hmm.
Nerede nasıl iş buluruz? Ki programın ilk dakikalarında da bunun altını çizdik. Tabii ki adayların, ailelerin en önemli kaygılarından bir tanesi bu. Psikoloji bölümünden mezun olan
Ne yapar?
ne yapar, nasıl iş bulur?
<laughs> Şimdi tabii burada bugün böyle denk gelmiş, hem e, Özgün hem de Nehir daha akademik yönlenmek istediklerini de söylediler.
Hocam mezunlarınız neler yapıyor?
Biraz o yolda gidiyorlar, bu konuda başarılılar da.
Bu önemli bir seçenek.
Akademisyen, akademi bir seçenek fakat bizim ülkemizde üniversiteler dışında akademisyenlerin araştırma yürüteceği, fonlarını yönetecekleri enstitüler, araştırma enstitüleri ne yazık ki yok. Öyle bir şeyimiz yok, yapımız yok genel olarak. Dolayısıyla üniversitelerde daha çok istihdam edilmek durumundalar. Aslında bu konuda da şanslı bir bölüm sayılır. Çünkü Türkiye'de ne kadar üniversite varsa hemen hepsinde psikoloji bölümü var. Ve psikolojinin tarihçesine baktığımızda Türkiye'de ve bölüm sayısına baktığımızda aslında halen çok genciz. Dolayısıyla da bu kadar e, psikoloji bölümünde istihdam edilecek liyakat sahibi e, akademisyeni henüz bizim bölüm alanlarımız yetiştirmedi aslında. Dolayısıyla çok farklı alanlardan beslenen e, bölümler aslında bu psikoloji bölümleri.
Bir alan, evet.
Dolayısıyla da bu akreditasyonu çok önemli hale e, getiriyor. Onu da vurgulamam gerekir.
Konuşalım. Evet hocam.
E, konuşabiliriz belki.
Tabii. Eğitimde kalitenin önemli bir göstergesi.
Dolayısıyla hani bu bölümden mezun olunca akademi iyi bir yolmuş gibi görünüyor ama tabii ki devlet üniversitelerinde kadro o ayrı bir süreç. Vakıf üniversitelerinde kadro ayrı bir süreç.
Tabii ki.
İstihdam orada da sorunlu. Neye göre, kime göre, liyakat her zaman bir soru işareti olmaya başladı biliyorsunuz ülkemizde. Ama bunun dışında tabii ki psikoloji bir uygulama alanı olduğu için psikologluk ünvanıyla devlet kurumlarının açtığı kadrolarda istihdam edilebilirler.
Tabii. Mezun oluyorlar. Tabii.
Tabii bunun önünde bir sınavlar, mülakatlar vesaire de olacaktır. Ama onun dışında uz, uzmanlaşarak da mesela özel sektörde, şirketlerde, reklamcılık sektöründe, çünkü psikolojinin dirsek teması olan çok alan var. Mesela yapay zeka dediğimizde herkesin aklına mühendislik gelir ama e, Yapay sinir ağlarının ortaya çıkışı insanların öğrenme süreçlerinin modellenmesidir. Bunu çalışan alan da psikolojidir. Dolayısıyla bize çok uzak değildir. Hatta bölümümüzde yıllardır zorunlu ders olarak okuturuz. Dolayısıyla hani programlama, yapay zeka, dolayısıyla bilgisayar bilimleri, mühendislikle temasımız var. Tıpla keza, e, sinir bilimle keza, endüstri örgüt psikolojisi dediğiniz aslında tamamen hani iş dünyasıyla performans da aslında alanımızı kesiştiren nokta. Ee, işte bir siyasi partiler seçime gidecekler, propaganda teknikleri dediğiniz şey sosyal psikolojiden çıkmadır. Dolayısıyla <laughs> hani her e, aslında bu anlamda eğer işi uzmanına bırakacaksanız bir psikoloji mezununun istihdam edilebileceği ve yapacağı çok iş ve çok yer var ama e, tabii hani biz de ülke olarak bunun ne kadar farkındayız, biraz bununla ilgili. Bir taraftan da tabii ki geldiniz, okudunuz, diploma aldınız, hadi onunla ne yapacaksınız? Sadece o diplomayla bir yere girmeniz de her zaman çok kolay olmayabilir. Şunu demeye çalışıyorum. Ben kişisel olarak bir öğrencimin dört sıfır ortalamayla mezun olmasındansa e, konsere de gitmesini, edebiyatta bilmesini, <laughs> dünyada neler olup bitiyor bundan da haberdar olmasını, sokağa koklamasını isterim.
Değil mi?
Güvenli olduğu sürece tabii ki. Şimdi sokak deyince insanın aklına hep e, olumsuz örnekler de geliyor.
Tabii, tabii. Ama hayatın içinde olmak değil mi hocam? Evet.
Çünkü evet odağımız insan. Dolayısıyla hani insanlar ne yapıyoru e, gözlemlemeden bir ekmek ne kadar, <laughs> asgari ücret ne kadar, hani insanların çünkü psikolojisini anlayabilmemiz için e, o çoğunluğun normunu ve normalini de anlayabilmemiz gerekiyor.
Tabii ki. Gözlemlemek, yaşamak. Tabii ki.
Yani bunun için hem olumlu hem olumsuz kültürü bilmemiz, o kültürel öğeler içinde neler var onu bilmemiz. Çünkü sahaya atıldığınızda ay ama ben bunu okulda böyle <laughs> görmemiştim diyebilme şansınız yok.
Şansımız yok.
O, o dilden konuşabiliyor olmanız lazım.
O yüzden mezunumuzun dediği gibi öğrencilik hiç bitmemesi gereken bir süreç gerçekten.
Bitmeyecek tabii ki. Ve öğreneceğiniz tek yerde üniversite olmayacak. İşte olmamalı zaten.
Tabii ki, tabii ki.
O yüzden de e, sanatın farklı alanlarından da, edebiyattan da e, çok beslenmeniz gerekir.
Değil mi hocam? Kültürel anlamda
Biz de bölümde genellikle akademik etkinlikleri çok yapıyoruz. Büyük kongrelere de çok ev sahipliği yaptık. Sosyal etkinlikleri genelde öğrencilerimiz ve mezunlarımız üstleniyorlar.
görev alıyorlar.
Bu anlamda da iyi, iyi bir bence performansa sahibiz sanırım.
Süremizin sonuna geldik ama ben son birer mesaj almak istiyorum. Mezunumuzla başlayalım. Psikoloji bölümünü seçmeyi düşünen adaylar için.
Yani e, iyi olduğu sürece aday, motive olduğu sürece e, ne istediğini en azından birazcık e, Böyle, evet, iyi, iyi bakabiliyorsa bence e, bizim bölümümüzde yapamayacağı sanırım iş kalmayabilir bir noktada.
Farkındaysa.
Çünkü insan neredeyse biz oradayız, Zuhal Hocam'ın da dediği gibi yani e, çok kapsamlı bir bölüm. Sadece e, yok şu popüler, yok bu böyle diye arkasından koşmak yerine kendisi ne istiyor aslında en başta bir ona karar vermesi en iyisi olur diye düşünüyorum.
Başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Yani ben de e, psikoloji bölümünde öğrendiğimiz şeylerin dersten öte gerçekten hayata da yardımcı olabilecek şeyler olduğunu söyleyebilirim. O yüzden bence de öğrenmenin sonu yok. İnsanlar değiştikçe bizim de hep öğrenecek bir şeylerimiz var. Bu kadar. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılar diliyoruz biz de. Hocam son mesaj, son söz sizin adaylara.
Son iki mesajı alıp yorumlamak <laughs> istiyorum.
<laughs> Lütfen.
İnsanı bilmek de bir dünya derdidir. Bilmeden yaşamak bazen daha e, rahat olabilir. Çünkü psikolojide öğrendiğiniz süreçler insan olarak sizde de var. E, bunu artık yapmıyor hale gelmiyorsunuz.
Evet.
Artık bile bile yapıyor hale geliyorsunuz.
Hmm, değil mi hocam?
Dolayısıyla sorgulamayı seven ama aynı zamanda insanı gör- görme yetisini de kazanacak ve bunu kazandığında da bunun ızdırabını ömür boyu çekebilecek <laughs> öğrencilere kucaklıyorum <laughs> bu farkındalıkla ve bu o yüzden hani programın ilk sorunuzda onu söylemiştim.
Evet. Bu farkındalıkta olsunlar.
Bu aynı zamanda bir bilim eğitimi. Dolayısıyla hani bilimsel bilgiye ulaşmanın o temel basamaklarının hepsini kullanıyoruz.
Evet.
Öğrenciler burada iki üç tane hap bilgi alıp mezuniyette bir yer açıp bunu terapide kullanmayacaklar. Dolayısıyla o meşakkatli süreci lütfen bilerek ve motive gelsinler.
Yaşayacaklar o meşakkatli süreci.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Kıymetli bilgileri paylaştınız, tecrübelerinizi paylaştınız, zaman ayırdınız bizlere.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi'nde yüzde yüz İngilizce ve yüzde otuz İngilizce programlarıyla ön plana çıkan psikoloji bölümünü daha yakından tanıdık. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı fakülteler, farklı bölümler ve farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.